Sayfa içerisinde kullanabilmek için yapmanız gereken buradaki bölümlerden, yani şunlardan bir tanesini kullanıyor olmanız gerekiyor. Fark etmiyor hangisini kullandığınız. Şunlardan bir tanesi sizin işinizi görüyor olacaktır. Hatta şu bölümü kopyalıyorum. Bunu kendime göre arkadaşlar düzenliyor olacağım. Burada formun action tarafına geldiğimizde file upload action'ına git diyor ama biz nereye gideceğiz? Post images controller'ının içerisindeki upload action'ına gidiyor olacağız. Daha sonrasında encryption type'ını multipart form data olarak işaretliyoruz. İçerisinde buradaki imajın hangi posta ait olduğunu tutmak için de bir tane input, bunun type'ını hidden olarak veriyorum. Gizli olarak tutacak ve burada da name olarak ID'yi ve value olarak da modeli tutacağını belirtiyorum. Şimdi neden name kullandım, ASP for kullanmadım derseniz sayfaya herhangi bir model belirtmedim. Model belirtmediğim için ASP for bana kızacaktır. Çünkü model tanımlı değil. Model içerisinde böyle bir nesne yok olarak görünecektir. O yüzden name parametresine, yani name attribute'üne de verseniz bizim için yeterli olacaktır. Burada da input'un adı dediğim gibi file olarak belirtilmiştir. Burada da multiple olarak gelecektir. Hızlıca postumuz için görebilmek adına upload dediğimizde buradaki bölüm bize geliyor olacaktır. Burayı customlaştırabiliyorsunuz. Drop zone'un içerisinde tasarımla alakalı dokümantasyonları bulabilirsiniz ya da internetten araştırdığınızda da bulabilirsiniz. Buraya logo ekleyebilirsiniz, tasarımı düzenleştirebilirsiniz, içerideki yazıları değiştirebilirsiniz. Default olarak bırakacağım. Ama ben günün sonunda bunun tasarımını düzenlemiş haliyle publish etmiş olacağım. Bilginiz olsun. CSS'ler de zaten sayfanın içerisinde görüyor olursunuz. Ekstra bir CSS kütüphanesi ekleyeceğim buraya. Kendi custom yazacağım bir tane CSS'in içerisinde. Oradan yazılmış CSS'leri kontrol edebilirsiniz. Çalıştırdığımızda yapacağı işlem şu. Bir resim ekleme işlemi için beni Post Image Controller'a gönderiyor olacak. Buradaki controller'ın içerisine. Yalnız controller'ı gönderirken ne yapıyordu? Bir tane ID alması gerekiyor. Yani eğer aslında burada şunu da kontrol edebiliriz. Eğer ID'de bir değer yok ise return redirect to action Beni indekse gönder ama post'un indeksine gönder. ID'de bir değer yok ise beni tekrardan post'un indeksine gönder. Çünkü direkt olarak buradaki upload sayfasına ulaşımı engellemiş olalım. Hemen bir test edelim. Sayfayı yenilediğinizde direkt beni posta gönderecek. Yani ben direkt olarak resim ekle dediğim anda bir ID ile gidiyor olmam lazım. Onun için şuraya bir tane buton ekliyor olacağım. Hemen postun indeks sayfasına geldim. Burada bir tane butona ihtiyacım var. Buradaki butonu kopyaladım. Sadece burada image olarak belirtiyorum. Daha sonrasında farklı bir buton rengi kullanıyorum. Action olarak upload'a gidecek ama asp.controller dediğim zaman da post images controller'ına gidiyor olacağını söylüyoruz. Sayfanın geç gelmesinin sebebi buradaki server'ın tekrar tekrar kendini yeniden başlatıyor olması. Sayfamızı yenilediğimizde sol tarafta bir tane butonumuz daha var resim ekleme için. Tıkladığımızda post image'e gidiyoruz. Yukarıdan da bizim ID değerimizi gönderiyor. Eğer yukarıda ID yoksa burada bizi yönlendiriyor olacaktır. Tamamen isteğe bağlı. Burada şunu da kontrol edebilirsiniz. Gelen ID'ye ait bir ürün yok ise yine beni buraya yönlendir olarak kullanabilirsiniz. Hani kullanıcı var olmayan ürüne resim eklemeye çalışmasın bile direkt olarak beni tekrardan posta göndersin gibi kontrolünü sağlayabilirsiniz. Süreci bir kontrol etmek için server'ımı durduruyorum. Buradaki upload bölümüne bir breakpoint. Daha sonrasında buradan debug menüsüne gelip projemi bir debug ediyorum. Post bölümüne geldim. Bir tane manzara resmi indiriyor olalım.
Buradan birinci postumuz için resmi sürükleyip üzerine bıraktığımızda arka tarafta debug'a düştüğünü, file'ın içerisinde bir tane dosya olduğunu, ID olarak da bizim gönderdiğimiz post ID'sini tek tek datalarımızı kontrol ediyoruz. İşlemi bitirmiş olması gerekiyor. Şu an büyük ihtimal bize bir hata olarak şunu dönecektir. Eklemeyi unuttuk. Www root'un içerisinde yeni bir klasör, images klasörü. Sistemimiz aslında çalışıyor. Tekrar debug'a düşürmeye ihtiyacımız yok. .NET Watch Run dediğimizde üçüncü postumuza geliyoruz. Onun için bir resim sürükleyip bırakıyoruz. Şurada şu işareti gördüyseniz resim başarılı bir şekilde eklenmiş demektir. Hemen veri tabanından da bir kontrolünü sağlayalım. Yanlış database olma ihtimalim yoktur diye düşünüyorum. Yeni resim ekle dedik. Resmimizi sürükledik. Arka taraftan debug'a düştük.
İçeride dosyamız var. File path'imiz www root içerisinde images. Dosya ismimiz burada. Dosya yolumuz tamamdır. Physical path'imizde bir sorun olma ihtimali. Blog UI içerisinde W. Şurada kaç tane W var? 2, 3, 4 tane. Bir tane W fazla yazmışız arkadaşlar. Ondan dolayı. Şu bölümde hemen bir taneyi siliyoruz. Dosya yolunu bulamadığından dolayı 4 tane W eklemişiz. Resmi yüklediğimizde hemen bir data grip üzerinden de bir kontrolümüzü sağlayalım. Burada dosyamızı ID'si, hangi resme ait olduğu ve imaj URL'ini burada görürsünüz. Hatta buradan tekrar sayfama geleyim. Resimden birkaç tane kopyalayayım. Çoklu resim eklemek için de aktif şekilde kullanacağınız bir komponent. Dosya filtrelemesi yaptırabiliyorsunuz. Sadece belirttiğiniz koşullara uyan dosyaları ekleme, ekledikten sonra buradan eklenen dosyayı ekrandan kaldırma gibi callback function'lar ekleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dilediğiniz kadar bu posta farklı bir posta resim ekleyelim. Hepsi için resmini eklemiş olacaktır. Buradaki bölüme geldiğinizde de Images klasörünün içerisinde tüm resimleri GUID olarak kaydetmiş olduğunu göreceksiniz.